Anne dedi nasıl sallanıyor?
Annem. Herkese merhabalar. Biz biraz zor bir hafta geçirdik. O yüzden bu hafta pikniğe gidemedik maalesef. Ama kızımla güzel bir bahçe keyfi yapacağız bugün. Değil mi kızım?
Evet. <laughs>
Aslında bu hafta içi canımız böyle Türkiye'de yaptığımız havuçlu cezerye tatlısından istedi. Ama bildiğiniz üzere Amerika'da şu an bir Halloween esintisi var. Öyle olduğu için de tabii ki görüldüğü üzere kızımın pumpkin konseptini çıkardık mutfağa. O yüzden ben ona şimdi bu Türk tatlısını biraz böyle pumpkin şeklinde yapmaya çalışacağım. İnşallah başarırım çünkü Azra çok heyecanlı.
Bana mı soruyorsun?
<laughs> Hayır tabii ki.
Ama benim canım da istedi.
Tamam, veririm ben sana.
Ben de mi yapacağım?
Evet. Şöyle.
Böyle çıkıyor.
Tamam, dur açarım altını. Bekle. Rendeleme işlemimiz tamam. Pişirmeye başlayacağım. Bu arada ben havuçlu cezerye tarifi miktarı falan veremem. <laughs> Onu şimdiden söyleyeyim. Ben sadece göz kararı işte kızım için bir pumpkin yapmaya çalışıyorum. Ama işte bildiğim kadarıyla yapacağım. İçine şeker falan koyacağım. İşte biraz tereyağı. Çok az bir şey de zeytinyağı koymayı düşünüyorum. Bekle bebeğim. Bak şimdi burası sıcak oluyor ya, dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Sadece böyle karıştırabilirsin üstüne. Tamam.
Tamam.
Bu arada bunun içine koyacağımız petibörleri bizim yaşadığımız, Amerika'da yaşadığımız bölgede
Anne petibör yiyebilir miyim?
Evet, yiyebilirsin. Böyle işte Türk markalarına ulaşmak bir tık zor. Daha doğrusu şöyle, mesela New York'ta ve New Jersey'de yaşayan insanlar bilirler. Orada Türk marketleri var. Orada işte petibör, bisküvi ya da işte herhangi bir Türk markasına ulaşmak bir tık daha kolay. Bizim burada helal marketler var. İşte bu Arap marketleri. Oraya bazen Türk şeyleri geliyor, Türk markaları geliyor. Genelde petibör oluyor bu arada. Çok minik zeytinyağı koyacağım. Pişmesine yakın çok az bir şey de tereyağı atmayı düşünüyorum. Bu arada havuç miktarım biraz fazla gelmiş olabilir ama zaten ben şu an bir şey denediğim için miktarlara dikkat etmedim. Yani havuçlu cezerye tarifi için uygun bir video olmayabilir.
Anne hepsi bitti.
Evet bak böyle kıracağız şimdi içine bak. Wow.
Ben yapabilir miyim?
Evet sen yapacaksın zaten. Al yap bakalım. Ben tutarım, sen yap.
Anne birazcık bunu yiyebilir miyim?
<laughs> Ye ye tamam ye. Bakalım inşallah güzel olur. Ay, çok oldu sanki. Oo. Bak abla ne güzel oldu.
Zaten aynı onun insanın gibi mi yapıyorsun?
Evet çok güzel oldu şeker ekleyince. Şeker ekleyince görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Bak. Gördün mü?
Anne biraz daha şeker ekleyebilir misin?
Al sen ekle hadi. Yavaşça. Ha, öyle mi? <laughs> Kızım tuz değil bu, şeker. Biraz bir bardakla dök. Dök. Dök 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 dök. Tamam tamam çok olacak tamam. Bu da ıspanak gibi bereketsiz bir şey çıktı ya. O kadar havuç. Azıcık kaldı ya, ben de anlamadım. Şekeri döktükten sonra eridi sanki. Şimdi bu kısımda birazını ayıracağım. Hayalimdeki şeyi yapabilmek için. Ben bunları biraz soğuttum. Bu da soğudu. Şimdi buraya bir streç kağıt açacağım. Böyle tepsi. Önce zemine sadece havuç olan kısmını koyacağım. Sonra ortasına şöyle bisküvili kısımdan dolduracağım. Soğuttum ama iç kısmı hala sıcak bu arada. Sadece biraz dinlendirdim. Şimdi elimle güzelce şekil vereyim. Görünüyor mu ya? Görünmüyor mu? Tamam. Bence bu okey. İçle saracağım etrafını. Evet. Wow, tam sardı. Ama biraz küçük mü oldu ama ya?
Şimdi böyle top gibi yuvarlayacağım. Bakayım şu Azra'nın oyuncağıyla. Aa, bence oldu ya. Çok mutlu olacak Azra görünce. Tamam. İşte bu kadar. Şu kalın ipliklerden aldım. Bunlarla şimdi pumpkin şekli vereceğim. Ve son. Ben bunu bu şekilde buzluğa atacağım. Bir 10 dakikada orada bekleteceğim. Şimdi havuç cezeryemiz dolapta, buzlukta. Bir 10 dakika dinlenirken bize Instagram'da Buse Zeynep'in bir tarifi vardı işte. Bardağa böyle şey çiziyor. Neydi onun adı? Neydi bardağa çizdiğimiz şeyin adı? Hayaletler çiziyor. Şimdi Azra da onları çizecek değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi gel.
Hayaletler.
Evet bak ben bir tane çizebilir miyim önce?
Evet.
Hop. Hop. Aa. Sonra bir de şu tarafa çizeyim ben.
Angry.
Evet. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bir de şurada var. Hadi sen de çiz.
Da, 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 da.
Sen de burayı çiz.
<laughs>
Bu ne?
Göz.
Tamam.
Bu da göz.
Tamam. Ben de bir tane çizeyim. Hemen yanına çizebilir miyim?
Evet. Anne aynı bunun gibi çizdi.
Evet. Şuraya da şöyle sinirli bir tane çizelim. Buraya da bir tane şaşkın çizelim.
Burnusunu da yapalım. Burnusu. Bu sen burnusu.
Tamam, burnusu da olsun. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Biraz daha yapabilir miyim?
Yapabilirsin tabii ki.
<laughs> Anne sen çok güzel göz yapıyorsun.
O zaman sen de yapabilirsin. Al. Şuraya yapabilirsin mesela. Bir de buraya böyle şey yap, ağzını şaşkın yap. Wow. Sen çok tatlı bir ghost çizdin.
Anne birazcık tadına bakabilir miyim? Ah.
Evet bakabilirsin. <laughs> Her taraf köpük oldu. Dur. Bak sen tadına. Ben şunu alayım. Vay. Bak oldu mu?
Oldu.
Ya tabii Zeynep'inki kadar güzel olmadı ama olsun. Çok yakın yapmışız biz hepsini.
Hani burayı neden yüz yaptın?
Onu ben yapmadım, onu sen yaptın. Sen neden yüz yaptın? Bak nasıl oldu?
Güzel. En çok lezzetli. Birazcık daha yiyebilir miyim?
<laughs> Yiyebilirsin.
Buz.
Evet. Bak buz getirdim. Allah. Yere düştü bir tanesi. Tamam. Bak şimdi onun içine buz atacağım ben.
Anne neden bunu yüz yaptın?
Allah. Eridi bunlar.
Anne inşallah tadını beğenirim.
Beğenirsin bebeğim.
Anne makas diyecektin.
Makas dedim zaten.
Anne onu kutu mu yaptın?
Hı hı.
So hot.
Dur dur.
Cold. Oh yo. Oh yo. Yo. Wow. So yummy. Oh poppy.
Bak şimdi. Hoppa. İşte bu kadar.
Nasıl yiyeceğiz?
Bekle.
Bir tane anneme, bir tane babama mı?
Yok. Sen nasıl istersen öyle yiyeceğiz.
Aynı kek gibi mi yapıyoruz?
Evet. Bak şimdi. Bekle.
Anne aynı flower gibi oldu. Biber de mi koyacağız? Biber gitmiş.
Dur bir saniye, bıçakla şunu temizleyelim. Arkadaşlar şimdi bu hazır. İlk ikramlığım hazır. Ben normalde dün bir de kek yapmıştım. Bu arada keki de böyle bir kapta saklıyorum. Ondan da biraz alacağım. Ya az önce kahve denemesinden sonra Azra çok üzüldü o olmadığı için. Çünkü o videoyu izlediğinden beri onu yapacağımız anı bekliyordu resmen. Ben de bu defa şu krem şantiyi buzlukta biraz beklettim. Sonra tekrar çizdim. İnşallah bu defa tutar. Ya oluyor ama işte kahve. Kahveyi koyduktan sonra eriyor. Daha mı katı koyuyor acaba ya?
Azra'yı bahçeye gönderdim. Geliyorum ben dedim, sen git. Şimdi bu olsa ben niye yapmadım diye bir dert. Olmasa olmadı dert. 3-4 yaş çocuğu olanlar şu an beni çok iyi anladılar. Yine görünürde oldu. Bakalım. Yes! Dağılmadı. Oldu. Getir onu bana.
Anne.
Düzelt bunu, tut şimdi sen. Ben bunun üstüne şey getireyim. Tabaklarımızı getireyim, olur mu? Sen düzelt, ben getiriyorum.
Anne, neden sandalye yok?
Getiriyorum. Orada sana bir sürprizim var, biliyor musun?
Neymiş?
Şimdi görünce şok olacaksın. Bak, şuraya.
Neymiş?
Görünce şok olacaksın, şok.
Baba, annemin bana sürpriz varmış.
Evet babası.
Acaba nedir?
Azra bak.
İki tane mi?
Evet, hem de oldu. Bak. Gördün mü?
İçebilir miyim?
Yani seversin, iç.
İnşallah sevmezsem. Seversem içerim tadını.
Güzel mi?
Evet.
Peki bir daha ister misin?
Efendim?
Bir daha ister misin?
Birazcık çok ekşimiş.
Dur bekle. Senin sandalyeni şöyle koyalım. Evet.
Hangisini yesem?
Hangisini yesen?
Bunu.
Bak ben bunu senin için getirdim.
<laughs>
Tamam. Babaya da sandalye getiriyorum o zaman. Biz normalde anne kız günü yapacaktık ama babamız işten geldi. Değil mi?
Ben de dahil oldum şu an.
Evet, şu an o da dahil oldu. Yapacak bir şey yok, yetiştiremedik. Tamamdır o zaman.
Yemek istiyorum.
Hadi gel o zaman canım, sen de gel beraber yiyelim.
Bunu bana.
Senin de sandalyeni getireyim. Aa, nasıl yaptın onu? Göstersene bir daha. Bunu geçen yıl Disney tatilimizden almıştık.
Wow, süper olmuş ya.
Hazırım.
Attım. Tutamadı ki, tutamadı.
Ben böyle oldum.
Hayır, ben böyle oldum, sen böyle oldun. Sen sıfırsın, ben birim.
Evet.
Ben iki oldum, sen hala sıfırsın.
Ben de böyleyim.
Hayır, böylesin.
Böyle miyim?
Evet, ben böyleyim, sen böylesin.
Oley, kazandım. Şimdi sen kazanamayacağım.
Al bakalım.
Ben de kazandım.
Ben de kazandım.
İki oldum.
Evet, ben üç oldum ama. Hala ben öndeyim. Ay! Üf ya. Şimdi sıra bende. Tut. Ne oldu?
Ben de kazandım.
Sen de üç oldun.
Ben de böyle oldum. Ben kazanamadım.
Evet, ben kazanamadım.
Şimdi ben de Azra'ma yardım edeceğim. Hadi bakalım. Hadi anne kazanamadı.
Yeah!
Anne kazanamadı. Şimdi sıra annede.
Azra, bir şey söyleyeceğim. Yakan top oynayalım mı?
Efendim?
Yakan top oynayalım mı?
Evet.
Sen ortada duracaksın, biz de sana vurmaya çalışacağız, olur mu?
Tamam.
Hadi gel. Baban da ya top. Bu tarafta dur. Şimdi baban sana vurmaya çalışacak. Kaçacaksın.
Kaç toptan, tamam mı?
Toptan kaç. <laughs>
<laughs> Öyle çok yanlış anladın.
Kızım öyle değil. Azra öyle değil. Gel gel. Gel önce ben o zaman. Önce ben ortada oynayayım.
Tamam hadi gel.
Önce ben ortada oynayayım.
Bak şimdi izle. Sen oyunda burada duracaksın. Tamam mı? Baban da orada duracak. Şimdi beni vurmaya çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Anladım.
Hadi babası al. Al. Topu al, topu al.
Azra topu al.
Topu al, beni vurmaya çalış sonra. Al topu, beni vurmaya çalış.
Hey.
Bak şimdi bak, baban da beni vurmaya çalışacak. İzle. Ay değdi. Ben yandım. Şimdi ortaya baban geçecek. Sen oradan hiç ayrılmayacaksın.
Şimdi ben geçeyim.
Bak şimdi baban geçti. Ama topu tut. Ben atacağım ya, sen topu tut.
Ya ya.
Anlamadım ya.
Ya ya.
Neyse gel gel hadi. Başka oyun oynayalım.
Voleybol oynayalım hadi.
Hadi voleybol oynayalım.
Ya. Ya. Ya ben voleybol.
Ha, Azra biz topu atalım, sen yakalamaya çalış. Tamam mı? Hadi biz topu atalım. Annesi yakala.
Böyle daha mı güzel?
Azra kazandı. Bir daha. Top düşünce sen kazanıyorsun, tamam mı?
Hadi o zaman.
Tamam.
Azra tut. Tokan düştü tokan.
Bak şimdi bak, tokanı düzeltelim.
Ver ben tokan. Hadi.
Aa, Azra kazandı.
Hadi Azra atsın. Hangimiz atacak?
Hadi kim atacak?
Sen buraya gel. Annem oyna.
Nasıl? Bana mı attın?
Evet.
Ben de sana atıyorum. Al.
Yakalayamadım. Şimdi Azra yakalayacak.
Aa ya baba ben yakalayamam. Yüksekte yapma ya.
Tamam tamam.
Tamam yaptım. Hadi al.
Şimdi onu at.
Azra biz geçen yıl bunu yaptığımızda sen bize inanıyordun biliyor musun? Öyle koşuyordun ortada. Artık anlıyor. Artık anlıyor musun sen?
Baba ne oynasak? Futbol mu oynasak?
Ne oynasak? Futbol mu oynasak?
Futbol mu?
Evet, futbol şey mi oynayacaksın?
Futbol oynayacak mı içeride ama ondan. Ha? Ne yapalım?
Bahçe pikniğimizi beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Gerçekten çok güzel bir destek olur bizim için. Bugün size bahçemizden bir vlog hazırlamış gibi olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Yanlış yere aldım anne.
Haftaya görüşmek üzere.
Çıkarmam.